Evet, Doğru Tercih başlıyor. Tekrar hoş geldiniz. Gününüzün kalan kısmı güzel geçsin, güzel tercihler olsun. Şimdi öyle bir grup ki sağlık alanında dünyada herhalde tek. Değerli rektörümüze de soralım. Yani Türkiye'de tek de benim bildiğim dünyada da tek bu model. 65 hastane var. Yani eğitim işbirliği yaptığı 65 hastane var. 50 bin yatak kapasitesi var. Ve birçok üniversitenin öğrenci mevcudiyeti kadar da öğretim üyesi sayısı var. Yani 5000 dolayında öğretim üyesi var ki yani bu <laughs> birçok üniversitenin öğrenci sayısı kadar. Efendim Sağlık Bilimleri Üniversitesi çok değerli konuğumuz, değerli büyüğümüz.
Estağfurullah.
Sağlık Bilimleri Üniversitemizin Rektörü Profesör Doktor Sayın Cevdet Erdöl hocamız bizlerle birlikte şeref verdiniz. Ayaklarınıza sağlık.
Estağfurullah, şeref buldum efendim.
Sizi görmek gerçekten benim için çok büyük bir mutluluk. Yani yılda birkaç kez de görüşsek benim için çok büyük bir motivasyon kaynağı alıyor.
Çok naziksiniz.
Az önce estağfurullah mikrofonunuzu takan sevgili kardeşimiz, beraber çalıştığımız kardeşimize bir şey dediniz. İşini severek yapmak çok önemli dediniz.
Evet.
Bu çok önemli değil mi?
Evet. Evet.
Evet.
Yani aslında bütün mesleklerin
Evet.
ilk anahtarı o. Sevmeden yapılmaz.
Kesinlikle.
Yani ben tüm öğrencilerimize, bütün okula ilk defa gelip üniversiteye başladıklarında onlara lisan bilmelerini,
Çok iyi.
mutlaka lisan bilmelerini, çok çalışmalarını, çünkü rakipleri bütün dünyadaki insanlar, ama özellikle insanı sevmelerini öneriyorum.
Çok güzel.
Çünkü sevmeden, hele bir mesleği sevmeden asla o meslek yapılamaz.
Hı hı.
Ama sağlık mesleklerinin materyali, kullandığı malzeme insan. Dolayısıyla insanı sevmeyen bir kimse asla sağlık meslek mensubu olamaz.
Bir de popüler olanın peşinden de gitmemek lazım. Yahut da çıkarın hani olduğu düşünceyle hareket etmemek lazım. Mahalle baskısı diyeceğim, onun etkisinde kalmamak lazım. Sosyal medyadan çok fazla etkilenmemek. Bunlar bir bakıma avantaj da sağlıyor ama öbür taraftan etki altında da bırakıyor. Bir akademisyen ve büyüğümüz olarak gençlerimize ne tavsiye edersin?
Estağfurullah. Şimdi öncelikle öğrencilerimiz, öğrencilerimiz için hayırlı olsun.
Sağ olun.
Bugün Muharrem ayın 10'u Kerbela şehitlerimizle rahmetle anıyorum, tüm şehitlerimizi olduğu gibi. Şimdi bir mesleği seçerken, buradaki tercih yaparken sadece bir fakülte seçmiyor öğrencimiz, bir hayat tarzı seçiyor.
Yani eğer bir sağlık mesleğini seçiyor ise nöbetinden, insanlara yapacağı fedakarlıktan, şundan bundan hepsinden bir o duygularla bu tercihi yapmalı. Yani mühendis olmak istiyorsa bir kişi belki şimdi başka bir tercih, mühendislikleri, ne bileyim sosyal alanda sadece fakülte seçmiyor insan. Seçtiği yaptığı bu tercihle kendinin önüne, gencecik yavrularımızın önüne uzun yıllar bir yol çıkıyor. Biz bu gençlerimize tavsiyem şudur: ümitsiz olmasınlar bir kere. Bir. İkincisi, sevmedikleri hiçbir mesleği annesi dedi, babası dedi, arkadaşı dedi asla gönüllerinden gelen, arzu ettikleri meslekleri seçsinler.
Doğru.
Bunun dışında bu sene girdiler, mutlu olmadılar. Yani bizim üniversite sistemimizin çok güzel bir yönü de var.
Uygulaması.
Gelecek sene yeniden sınava girmeden bu seneki puanıyla nereyi tutturabiliyorsa, şimdi bu sene nereyi tutturabiliyorsa gelecek sene oralara yatay geçiş yapabilir.
Hı hı. Fikri değişirse gibi.
Evet, diyelim ki tıp yazdı, baktı çok ya benim işte kandan etkileniyorum, şundan etkileniyorum, bundan etkileniyorum diyerek mühendisliğe geçmek mümkün, sosyal alanlara geçmek mümkün.
Uygun değil ya da etki altında kaldım.
Veya tam tersi mühendis, ya ben arkadaşlarım tıbbı, eczacılığı, hemşireliği, diş hekimliğini seçmişler. Ben de onlarla birlikte okuyayım. Bu seneki puanı, girdiği puanı nereye yetiyorsa oraya girebilir.
Şimdi değerli rektörüm, çok önemli bir soru gelecek. Tercihlerde bu durumda çokça karşılaşıyoruz. Eminim ki size de geliyordur. Ne tavsiye edersiniz? Şimdi çocuk tıbbı düşünüyor yahut da sağlıkla ilgili işte diş hekimliği, eczacı falan filan. Şimdi siz varsınız. Az önce programı açarken ki olanaklar var.
Evet.
Devasa olanaklar var.
Evet.
Dünyada tek herhalde örneği.
Bizim yapımızda üniversite olarak dünyada tek ve başarıyla da gidiyoruz.
Tek, evet.
Onu da söyleyeyim, öğrencilerimiz de duysun.
Oraya da geleceğiz. Şimdi öbür tarafta isim de vereceğim ama bu da iyi kötü kıyaslama babından değil. İşte Hacettepe var, öbür tarafta Cerrahpaşa var, öbür tarafta Marmara var. Hani çocuk ikilemde kalıyor. Ya da Osman Gazi var, Eskişehir evet. Osman Gazi. Ya onu mu yazsam, sağlık bilimlerini mi yazsam? Ben diyorum ki hani şunu yaz. Ne dersin?
İşte tabii ki şimdi şöyle, bütün üniversitelerimiz takdire şayan çalışmalar yapıyor.
Gayet tabii. Tabii, tabii, tabii.
Ben şimdi burada bir akademisyen olarak başka bir şey söylemem çok yakışık almaz.
Asla. Evet.
Ama bizim üniversitemizin avantajı şu, biz bir kere sizin de baştan söylediğiniz üzere Sağlık Bakanlığı'nın en önemli hastaneleri ile işbirliği protokolü olan bir hastaneyiz.
Ancak
Sadece Ankara'da staj yaptırma imkanımız yok. İstanbul'da da var. Başka şehirlerde de var. Biz bunu yurt dışındaki öğrencilerimiz için de kullanabiliyoruz.
Evet.
Yani bizim şu anda Somali'de, Sudan'da, Suriye'de ve Özbekistan'da aktif öğrencilerimiz var.
Hı hı.
Ve mesela Özbekistan'da tıp öğrencilerimiz 5'e geçti. Şu anda 25 öğrencimiz Ankara'da ve 2 tanesi Bursa'da staj yapıyorlar. Yani biz büyük imkanları olan bir üniversiteyiz.
Kesinlikle.
Öğretim üyesi kapasitesi bakımından sizin de işaret buyurduğunuz gibi kesinlikle tartışmasız bir farkımız var. Bunun sonucu ne? Biz mesela yurt içi, yurt dışı yayınlarda, araştırmalarda Türkiye'de açık ara birinciyiz. En son üniversitelerin derecelendirilmesini yapan Hollanda Leiden Üniversitesi'nin yaptığı bir sıralamada biz ilk 500'e girmiş durumdayız. Bakın 7 sene gibi eğitim hayatında kısa sürede 449.
Kısa bir sürede.
durumdayız.
Sağlık alanında.
Sağlık alanında, sağlık ve biyomedikali birlikte paket olarak değerlendiriyorlar. Orada da biz açık ara Türkiye'de birinciyiz ve 141. sıradayız.
Çok iyi.
Yani biz bununla gurur duyuyoruz. Tabii bu imkanları, bu 2015 yılında böyle bir üniversite kurulacağını talimat verdiğinde Sayın Cumhurbaşkanımız pek çok insanlar ve çevreler böyle bir üniversite olamaz diyorlardı. Ve böyle geri duruyorlardı. Fakat Allah'a hamdolsun ki aldığımız mesafe çok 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 ileride.
Evet, kısa bir süre. Tamam.
Yani bir tek şunu söyleyeyim, mesela bizim Ar-Ge laboratuvarımızda çekilmiş olan bir fotoğraf Amerika'nın en ünlü dergilerinin birinde Şubat ayında kapak oldu.
Estağfurullah.
Düşün yani bizim laboratuvardaki bir Türk Işını ismindeki bir fotoğraf, araştırma laboratuvarımızdaki bir fotoğraf kapak sayfası oldu.
Tabii. Hı hı.
Bu çok çok önemli bir şey.
Peki yine kritik bir soru. Geçtiğimiz akşamlarda tercih yaparken bu soru da geldi. Şimdi Hamidiye varsa İstanbul, Gülhane varsa Ankara, işte Trabzon var, İzmir var, Erzurum var, Bursa var, ondan sonra Adana var, Kayseri var. Çocuk mesela Kayseri'yi kazandı. Sonra yatay geçiş yapmak istedi. Ne bileyim Gülhane'ye veya şeye.
Şimdi şöyle efendim, bir kere birincisi üniversitemiz bir devlet üniversitesi.
Tamam.
Bunu altını çizerek söylememizi çok söylendi. Üniversitemizde bizim farklı kategorilerde ve farklı şehirlerde eğitim veriyoruz.
Tamam.
Mesela bir Ankara'daki üniversiteleri, İstanbul'daki üniversiteleri baktığınız zaman onlar sadece o şehirde eğitim veriyorlar.
Evet.
Biz Ankara'da bir üniversite kadar büyüklüğümüz var.
Ankara'daki eğitim birimlerimizin başında Gülhane var.
Evet, doğru.
Yani bir kişi bakıyor Sağlık Bilimleri Üniversitesi İstanbul Devlet Üniversitesi diye bu kılavuza baktığı zaman bu üniversitemizin rektörlüğü İstanbul'da olduğu için öyle yazıyor.
Hı hı.
Gülhane ile başlayan tıp, diş hekimliği, Gülhane eczacılık, Gülhane hemşirelik bunların hepsi Ankara'da.
Onlar Ankara. Ankara.
İstanbul'da olanların ise başının hepsinde Hamidiye var.
Hamidiye.
Karışmasın diye böyle yaptık.
Tamam.
Hamidiye Tıp, Hamidiye Uluslararası Tıp, Hamidiye Hemşirelik, Hamidiye Eczacılık, Hamidiye Sağlık Bilimleri Fakültesi gibi.
Tamam. Hamidiye'den Gülhane'ye geçebilir mi?
Kesinlikle. Şimdi bunlarla imkanlarımız diyelim ki girdi biraz önce söylediğim gibi Kayseri Tıp Fakültesi'ne.
Gibi.
Kayseri Tıp Fakültesi'nde yatay geçiş her öğrenci nasıl yapıyorsa o haklara sahip olduğu gibi biz kendi öğrencilerimizi bazen misafir öğrenci olarak da hem kendi öğrencilerimizi hem başka öğrencileri alabiliyoruz.
Güzel, çok iyi. Çok iyi.
Nitekim depremde bayağı bir öğrenciyi biz barındırdık, okuttuk. Allah'a hamdolsun onlara karşı vazifemizi yaptık. Yani şunu söyleyeceğim. Bizim Ankara ve İstanbul'daki büyük yani kampüslerimiz, külliyelerimizin dışında 6 şehirde daha tıp fakültemiz var. Sadece tıp oralarda, başka branş yok. Trabzon, Erzurum, Adana, Bursa, İzmir.
Kayseri.
Bu 5 tane şehirdeki öğrencilerimiz 4. sınıfa geçiyorlar.
Tamam.
Kayseri'dekiler ise 3. sınıfa geçtiler. Yani şöyle ilk 3 sınıfı o şehirde okuyan, o şehirdeki tıp fakültesinde.
Tamam.
Kayseri Tıp'ta okuyor 3 seneyi. Dolayısıyla bizim kılavuza baktıklarında ilk 3 sınıfı biz okutmadığımız için öğretim üyemiz yok gibi görünüyor kılavuzda.
Hı hı, evet. Evet.
Öğretim üyesi sıfır görünüyor.
Onu da sordular. Dediler ki öğretim üyesi sayısı.
Bunu ÖSYM, bunu YÖK'e defalarca müracaat ettik düzeltilsin diye. Düzeltilemedi henüz ama düzeltilecek. Artı bu 3 yılın sonundaki son 3 yılı 4, 5, 6'yı o şehirdeki bizim afiliye olduğumuz eğitim hastanesinde staj yapacaklar.
Hı hı.
Bizim az öğrenci çok staj imkanı.
Hı hı.
Bu avantajı sağlıyoruz.
Kesinlikle.
Her öğrencimizi bir öğretim üyemize zimmetliyoruz. Onlarla adeta yavrusunu gezdiren anaç tavuk gibi birlikte geziyorlar. Bu bizim için büyük mutluluk. Öğrencilerimizin geri dönüşü, geri bildirimleri çok büyük oranda memnuniyetlerini almış oluyoruz.
Peki akreditasyon çalışmaları?
Akreditasyon çalışmalarında şöyle efendim, akreditasyon olabilmesi için önce bir mezun vermeniz lazım.
Bizim üniversitemiz 2015 yılında kuruldu. 2016 yılından itibaren öğrenci almaya başladık. Dolayısıyla biz 2022 yılından tıplar için söyleyeyim mezun vermeye başladık. Peki hemen akredite olabiliyor musunuz? Hayır. Bir yıllık, 2 yıllık bir takibi var bunun. Ama biz bu kısa süre içerisinde bakınız.
Hemşirelikte aldık sanırım.
Mesela İstanbul Hamidiye Hemşirelik Fakültemiz ilk testinde 5 yıllık akreditasyon alabildi.
Daha evet.
Çok büyük bir şey bu. İlk defa böyle bir devlet üniversitesi yapıyor bunu. Ankara'daki Hemşirelik Fakültemizde yine akreditasyon sahibi. Ankara Gülhane Tıp Fakültemiz akredite oldu. Peyderpey bu akreditasyonları yapıyoruz. Hiçbir eksiğimiz yok. Yani laboratuvar eksiğimiz yok, öğretim üyesi eksiğimiz yok. İnsan kaynağımız çok fazla. Staj imkanlarımız var. Bu sadece zamanla alakalı bir şey. Bu da peyderpey geliyor. Allah'a hamdolsun bir sıkıntımız yok.
Son bir dakikaya girdik Sayın Rektörüm. Askeri bölümlere tercih edip de özel koşullardan dolayı giremeyen öğrenciler için.
Şimdi şöyle efendim, Ankara ve İstanbul'da gerek Milli Savunma Bakanlığı, gerek İçişleri Bakanlığı adına tıp veya meslek yüksekokulu'nda öğrencilerimiz oluyor, adaylarımız olacak. Bunlar geldiler, müracaat ettiler, sağlık veya güvenlik nedeniyle geçemediler. Bu zaman puanlarının yettiği yere ÖSYM onlara yeni bir tercih sunuyor.
Evet.
Tercih yaparak puanlarının yettiği yerlere yerleşiyorlar.
Şimdi genellikle sağlıkla, tıpla, işte ne bileyim diş hekimliğiyle mühendislikler kıyaslanıyor.
Evet.
Dönem dönem bunların biri öne geçiyor. Bu konuda ne dersiniz? Yani bunu doğru mu esasında?
Ya ben şimdi bu bir hayat felsefesiyle alakalı. Ben mesela mühendisliği severim, tıbbı daha çok severim. Ama şu gelinen ülkemizin ve dünyanın geldiği konjonktürde bir hekim bir miktar mühendis olmalı, bir miktar hukukçu olmalı. Mühendisler de bir miktar hekim olmalı. Çünkü pek çok tıbbi alet, cihaz, biyomedikal alanda ortak çalışmalar yapıyor.
Biyomedikal. Kesinlikle.
Yani ben bunu yaptım, al bunu kullan, olmaz. Siz onu bana yapın, kullanacağım, o da olmaz.
O da olmaz.
Birliktelik olacak. Bunu da biz çok iyi yapabiliyoruz. Çok üst düzey bizim mühendislik, 3 boyutlu yazıcıyla yaptığımız tasarımlarımız ve laboratuvar imkanlarımız belki de Türkiye'de eşi olmayan bir seviyede devam ediyoruz.
Ama bence Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nin en büyük artılarından bir tanesi vaka sayısının çok fazla olması.
Evet.
Yani deniz derya öğrenci için, her bölümdeki okuyan öğrenci için, yani bu çok, ya hastaya dokunabilmesi çok önemli.
Evet. Her bölüm öyle. Yani şimdi öğrenci, biraz önce arz ettim. Çok hasta, çok hastane, az öğrenci. Dolayısıyla çok staj imkanı var. Bunu başka bir üniversitede bulabilmelerinin imkanı yok. Onu söylüyorum.
Mümkün değil. Mümkün değil. Dünyada da mümkün değil esas.
Evet, evet.
Şeref duyduk katıldığınız için.
Ben şeref aldım efendim.
Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun.
İyi ki varsınız. Evet. Şimdi kısa bir ara, ondan sonra tekrar birlikteyiz.
Estağfurullah, estağfurullah.
Programımız devam edecek.